Bu videoda hayatın kaçınılmaz bir parçası olan reddedilme durumunu Stoacı felsefenin ışığında nasıl ele alabileceğimizi keşfedeceğiz. Reddedilmek, hepimizin zaman zaman karşılaştığı bir durumdur ve bu deneyimi nasıl karşıladığımız yaşam kalitemizi büyük ölçüde etkiler. Bugün, Stoacı felsefenin bu zor durumlarla başa çıkmamıza nasıl yardımcı olabileceğini inceleyeceğiz. Reddedilmek, duygusal ve psikolojik olarak zorlayıcı olabilir. Ancak Stoacılık bize reddedilmenin doğal bir parçası olduğunu ve bu tür dışsal olaylara nasıl tepki verdiğimizin önemli olduğunu öğretir. Epiktetos'un dediği gibi, bizi rahatsız eden şeyler değil, onlar hakkında sahip olduğumuz yargılardır. Reddedilmenin bizim kontrol edemediğimiz bir dışsal olay olduğunu kabul ederek duygusal tepkilerimizi daha iyi yönetebiliriz. Stoacılığın dört ana erdemi vardır: Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Bu erdemler yaşamımızı yönlendiren temel değerlerdir ve zor durumlarla başa çıkmamıza yardımcı olur. Reddedilme durumunda bu erdemleri nasıl kullanabiliriz? Stoacılık, kontrol edemediğimiz şeyler konusunda endişelenmememizi ve içsel huzurumuzu korumamızı öğütler. Reddedilme, bizim kontrol edemediğimiz bir dışsal olaydır. Bu gerçeği kabul ederek tepkilerimizi ve duygularımızı daha iyi yönetebiliriz. Reddedilme, bizim öz değerimizi belirlemez. Kendimize olan güvenimizi koruyarak bu olayın bizim kim olduğumuzu tanımlamadığını anlamalıyız. Marcus Aurelius'un dediği gibi, içsel gücünüzün farkında olun ve dış etkenlerin sizi tanımlamasına izin vermeyin. Negatif görselleştirme tekniği, stoacılığın önemli bir parçasıdır. Kötü olayları önceden hayal ederek bu durumlara karşı daha hazırlıklı olabiliriz. Reddedilmeyi önceden hayal etmek, bu durumu yaşadığımızda daha az sarsılmamıza yardımcı olabilir. Stoacılık, zor durumlarla başa çıkarken soğukkanlılığı korumamızı ve doğru adımlar atmamızı sağlar. Öz disiplin, duygusal tepkilerimizi kontrol etmemize ve daha rasyonel kararlar almamıza yardımcı olur. Reddedilme sonrası ne yapmalıyız? İlk olarak duygularınızı kabul edin ve onları bastırmayın. Bu, iyileşme sürecinin önemli bir parçasıdır. Kendinize zaman tanıyın ve hemen tepki vermek yerine duygularınızın yatışmasını bekleyin. Son olarak pozitif eylem planları yapın.
Reddedilme sonrası kendinizi geliştirmek için atacağınız adımlar, bu durumu bir öğrenme ve büyüme fırsatına dönüştürebilir. Reddedilme sonrası hissettiğiniz duyguları kabul edin. Bu duyguları bastırmak yerine onların varlığını kabul etmek ve yaşamak, iyileşme sürecinin önemli bir parçasıdır. Hemen tepki vermek yerine duygularınızın yatışmasını bekleyin. Bu süre zarfında duygusal tepkilerinizin kontrol altına alınmasını sağlayabilirsiniz. Reddedilme sonrası yapılacak olumlu adımlar belirleyin. Bu adımlar, kendinizi geliştirmek ve gelecekte benzer durumlarla daha iyi başa çıkmak için bir fırsat olabilir. Stoacılığın reddedilme durumlarında bize nasıl yardımcı olabileceğini gördük. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.